İki taraf arasındaki bu çok beklenen mücadeleyle sıradanlığın yerini gürültü, kargaşa ve heyecan alıyor.
Hello everyone and welcome to Signal Iduna.
Bölgenin futbol anlayışını yansıtan bir maç.
Borussia Dortmund against Fenerbahce.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Evet, başlıyoruz. İşte fiziksel anlamda devasa olmasa da hem itibarı hem de sahadaki varlığıyla büyük bir adam.
Kesinlikle. Fabio Cannavaro üst düzey bir stoper olmanın tamamen fiziksel güçle alakalı olmadığının canlı kanıtı. 1.75 boyuyla havada mutlak bir hakimiyet sergi.
Büyük tehlike! Ve müdahale geliyor. Neymar. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kevin De Bruyne'de top. Joshua Kimmich. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor. Lionel Messi'den yükseklere çıkıyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Sorunsuz uzaklaştırdı. İlerleyecek bir yol buldu. İyi vurdu. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
The goal scorer for Fenerbahce after 17 minutes is number 9, Neymar.
İnanılmaz.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
İlerlemenin yolunu buldu ve şut geldi. Eric Cantona! Eric Cantona! Eric Cantona! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
After 20 minutes is number 11,
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Ceza sahasında istediği gibi top koşturmasına izin verdiler resmen.
Cantona.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Çok güzel okudu. Şansını deniyor. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik bir tehlikeli bir vuruş. İyi deneme, çok iyi deneme.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Defansın arkasına. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Müdahale hiç gecikmedi. Sola yolluyor. Davetkar bir top. Benetti. Ve kendini yerde buluyor. Messi! Topa doğru yarış başladı adeta. Neymar golünü attı, devamını arıyor. Kaleyi görüp şansını deniyor. Tony Adams uzaklaştırmayı deniyor. Gol şansı. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
There will be 1 minute added time.
İlginç bir top geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Resmen havada durdu. Gol geldi. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İki tarafında kontrolü ele geçiremediği ciddi anlamda çekişmeli bir karşılaşma. Fark yalnızca bir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Fenerbahçe devre arasını tek farkla önde tamamlıyor. Skor 2-1.
Substitution for Borussia Dortmund, number 22, Hazard.
Yeniden birlikteyiz.
Number 11, Cantona. Number 10, Messi.
Güzel bir top. Ve şut! Batistuta inanılmaz bir gol atıyor. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Fenerbahçe fark Vinicius Junior. Direkten dönüyor. İyi denedi.
Düpedüz bahtsızlık bu. Resmen bahtsızlık.
De Bruyne ilerliyor. Bitirebilir mi? Durdurak bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
De Bruyne kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Geçmeyi başardı. Neymar. Güzel bir pas geldi. Offside, bir şans daha. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük.
The attendance for this match was 60,332.
Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı
Müthiş bir kafa. Kaleyi bulamıyor.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Topla buluşan Joshua Kimmich. Vinicius Junior. Kaleci müthiş bir müdahale.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Sıyrılabilecek mi? Büyük şans. Ve top dışarı çıkıyor.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Takım arkadaşını yolladı. Çok önemli bir müdahale. Aradan bir pas. Eden Hazard takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Hedefini bulamadı. Orkun Kökçü. Rivaldo. Evet, ölçüp biçip oynadı. Ve top uzaklarda. Taç atışı kullanılacak.
Substitution.
Zorlu bir mücadele oldu. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Serginho. Eden Hazard. Pasını verdi. Aradan geçti. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Fenerbahçe kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Eden Hazard. Tehlikeli bir pas. Güzel gördü.
6 added minutes has been indicated.
Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Fenerbahçe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Kaleciyle karşı karşıya. Ve farkı bir azaltıyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
The goal scorer for Borussia Dortmund, number 18, Orkun Kökçü.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
Orkun Kökçü.
Joshua Kimmich.
Orkun Kökçü.
Florian Wirtz topa sahip. Kurtulmayı başardı. Orkun Kökçü ve müdahale geldi. Maç sona eriyor. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.